Merhaba, ismim Ömer. Bu videomuzda İbn Arabi'nin erken dönem eserlerinden biri olan Mevakiu'n-Nücum'dan bahsedeceğim. İbn Arabi Hicri takvime göre 595 senesinde bu eserini yazmıştır. Ramazan ayında 11 günde eseri bitirdiğini söyler. 595 senesi miladi takvime göre 1199 senesine tekabül eder. Bu açıdan İbn Arabi'nin 30'lu yaşlarının ortalarında yazdığı bir eserdir. Eseri El Meriye şehrinde yazmıştır. El Meriye bugün İspanya'nın Almeria şehridir. Kitabın tam adı Mevakiu'n-Nücum ve Metali'u Ehilletil Esrari vel Ulum'dur. Bunu yıldızların mevkii ve sırların ve ilimlerin mahallenin başlangıcı şeklinde çevirmek mümkündür. Osman Yahya'nın verdiği bilgilere göre bu kitabın Kaşani tarafından bir şerhi, yine Abdullah Selahaddin Uşaki tarafından da Osmanlı döneminde bir şerhi yapılmıştır. Bu ikinci kitabın adı Tavali'u Menafi'ul Ulum'dur. 1771 yılında tamamlanmış bir eserdir. Arapça bir eserdir ve Arapça olarak Şam'da ve Kahire'de neşredilmiş bir kitaptır. İbn Arabi kitabının başında kitabı ahlaki kaygı taşıyan hakimler için yazdığını söyler. Ona göre okuyucu bu kitapla ahlaki makamlara yükselecektir. İbn Arabi kitabında 3 bölüm halinde inayeti, hidayeti ve velayeti işler. Bunlardan inayeti tevfiki ilahi ile, hidayeti tahkik ilmi ile, velayeti de salih amelle eşleştirir. Bunları İslami, imani ve ihsani olmak üzere üç bakış açısında, üç mertebede ele alarak teferruatlandırır. Bunları İbn Arabi felek diye isimlendirir. Dolayısıyla kitabını 9 feleğe tamamladığını söyler. Bu 9 felek, klasik İslam düşünürlerinin Batlamyus kozmolojisi üzerine bina ettikleri evren modelidir. Esasında ontolojik bir mahiyet ifade eder. Fakat İbn Arabi burada bunu daha ziyade manevi anlamda ele almaktadır. Tasavvuf literatüründe sıkça karşılaştığımız iman, İslam, ihsan üçlemesi Cibril hadisine dayanır. Cebrail bir genç suretinde peygamberimize gelmiş, ona bu üçünün anlamını sormuş, peygamberin verdiği her cevabı da tasdik etmiştir. Hazreti Ömer tarafından nakledilir bu hadis.
Tasavvuf müdevvenatında bu hadisten istihraç edilen ihsanın anlamı üzere yoğunlaştığı görülmektedir. Kendisi de esasında bir mutasavvıf olan İbn Arabi de hadisi kendi tasavvuf anlayışının zeminine yerleştirmektedir. Kitabın Osmanlılar döneminde Giritli Ahmet Muhtar tarafından yapılan bir Türkçe çevirisi ve bir de yakın zamanda Abdullah Taha Feraizoğlu tarafından yapılan bir Türkçe çevirisinin bulunduğunu belirtelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.